Bu arada. Bayağı iyi kanka.
Bizlik mi?
Evet.
Şey değil mi bu? Şey, ne oluyor lan, Like a Boss Challenge?
Yes.
Tinder mı? Hastasını herkes anlamaz.
Oğlum şu benim dizimi açıver, onu izleyelim.
Ya anne izle işte.
Haberler başladı mı?
Ajansın başlamasına 5 dakika var babacığım. Zatı şahane.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. Teşekkür ederim çocuklar. Beni o kadar mutlu ettiniz. Artık sus artık ya. Ya vallahi bak. Oğlunuz çok zeki bir öğrenci ama derslere çalışmıyor. Bu mu hocam? Değil ama bak. Değil.
Annenle yollarımızı ayırmaya karar verdik.
Yok be anne lafı yoktan bir daha böyle.
Hesabı buradan alır mısınız?
Hayır hayır. Ne kadar makarna bak ayrı ayrı. Makarna ne kadar? Bizde kalsan oğlum.
Bizimkiler izin vermez ki.
Ben alırım ya.
Senle böyle bir şey yaşadık biz bu arada.
Bu odadan çıkmayacaksın.
Sen görürsün. Çok iyi var kanka.
Düş hadi. Amına kodumun anahtarı düş. Kızım müsait misin? Müsaitim baba. Kalk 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 kalk. Ya. Aç bakayım en son nereye girdin? Evin ne kadar düzenli. Hiç dağınık olmadı.
Köpeği alması çok iyi.
Neden hep bize geliniyor? Niye onlara da gitmiyor? Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan diye al bak. Bundan diye bak.
Sağ ol Sömürü teyze. Baba çok zor ya.
Getir bakalım genç adam.
Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyordu. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi?
Ne yapıyorsun sen hayvan?
Kolay gelsin. Hoş geldin abi, ne kadar vereyim? Siz koyun ben dur derim. İyi. Dur.
Ya anne anlamadım bilmediğin şeyleri niye alıyorsun, bu ne ya? Bu görevi kim almak ister çocuklar?
Ben yaparım hocam.
Harbiden good old days ya. Good old days yani.
öyle.
Ya şunları Vine'da izlediğim günlere o kadar iyi hatırlıyorum ki.
Çok iyi lan bunu.
Yok sefere mi çıkıyorsun? Geç.
Birden gitti Sinan Bey. Bakalım gelecek mi?
Sizi bekliyorlar.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Amına koyayım yavaş lan.
Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir. Türkiye'de.
Amına koyayım hadi yaşa hadi gör.
Sen kilo mu aldın lan?
Davar gibi yiyorum oğlum.
Ay ne alakası var Buse?
Ağzına sıçayım seni orospu.
Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Hadi bir dinle.
Çocuk başına o gözlük senin gözlüğün.
Ya o
Evet, o zamanlar bekliyorduk Vine çıkarsın diye.
Ben hala Instagram'da...
Harbiden evi ezberlemiştik bu arada. Yani krokisini çiz desem çıkarırsın değil mi?
Baba dedi baba. Anne dedi. Baban ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebelik amı.
Ulan Burak yalanın batsın.
Yalancı.
Susun lan! Kapına köleyim desen.
Babamın yanında artistlik yapma. Abi. Sen yokken dövüyor baba.
Ne dövmesi kardeşim?
Kafama vurma abi. Bir daha yap. Aradın mı tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu? Bu olmuyor ki.
Ne yapacağız bu çocuklarla?
Beyler. Beyler.
Ne oldu amına?
Beyler amınıza koyayım.
Ne oldu? Amına koyayım yapılır mı? Ayıp ya. Ne diyecek şimdi bu çocuk? Çok özür dilerim yaz. Özür dilerim gerçekten.
Çok özür dilerim. Sizin ben amınıza koyayım. Çok özür dilerim. Chatim ve kendim adına.
Silin oğlum yorumları.
Çok özür dilerim chatim ve kendim adına.
Gerçekten böyle olmasını istememiştim.
Gerçekten böyle olsun istemedim.
İstiyorsan özür mahiyetinde bir kahve içelim. Ananı sikeyim.
Oha lan abartma.
Ne var oğlum?
Ben siyah bir goy goy vardı. Ya beyler bana şu açıklamayı yaptırtıyorsunuz. Bir goy goy vardı. Onun üzerine çok şakalaştık. Şaka olduysa tekrar özür dilerim.
O kadar güzel yazmış ki. Efe altta yine limon doldurmanın mesaj kutularım.
Beyler ya. Beyler yorumlara bakıyorum. Senin kulaklığın çıktı. Taksana şunu. Bu arada Sertay 6 abone olmuş. Sertay hoş geldin aramıza abi. Sertay hoş geldin aramıza abi. Teşekkür ediyorum.
Söyle hiçbir şey konuşmamayacak mıyım?
Yandan Savage 5 TL yollamış.
Kanka şunu izle bir de IQ düşelim demiş. Ne bu? Kuzey Güney dizisi Hayatım Mahve. Bak linkten okudum. Ananı. Kanka şunu taksana.
Ya yapacağın işi sikeyim ya.
Ben seni yapacağın işi.
Ben ne yapıyorum oğlum? Sabit olan benim amına koyayım. Götünün altına bir yere git.
Şunu güzel bir yerden geçirdi. Tamam neyse devam ediyoruz.
Tamam yavaş yavaş oluyor. Çaldıran savaşı. Yeter ya. Siz ikiniz ayrılın. Hocam bir daha yapmayacağız. Ayrıl.
Kanka.
Ya yapacağın işi sikeyim Efe.
Ben çıkarmadım gerizekalı, takamamışsın bile.
Ya.
Heh. Kulaklık ters değil beyler, kulaklığı burada işte.
Bunlar ne oğlum? Bir de sen sigara mı?
Okuyamadınız mı? Okuyorum. Efe yine limon doldu yorumlar mesaj kutuları. Ben de şöyle bir cevap yazdım kendisine. Çok özür dilerim chatim ve kendim adına. Gerçekten böyle olsun istemedim. Bir goy goy vardı, onun üzerine çok şakalaştık. Şaka olduysa tekrar özür diliyorum. Özür diledim çünkü yani yapmayın oğlum ya. Şey zaten yani
Ayıp amına koyayım ya.
Hayır, dalga geçtiğimiz bir muhabbet var ortada. Hani kendi aramızda yapalım dalgasını. Kıza yansıtmaya gerek yok. Kızla dalga geçmiyoruz zaten. Hani yenge muhabbetini çok abartmayın. Hani ilk gardırop savaşları. Bu arada yeni izleyiciler çok var burada. Onlara da anlatayım muhabbeti.
Bayağı var.
Gardırop Savaşları diye bir seri izliyorduk biz orada. Gizem de orada bir yarışmacıydı. Ben de bütün yarışmacılar önce tek tek kendilerini tanıtıyorlar.
Onu beğendik.
Bütün yarışmacılara bakarken işte Gizem hoş geldi gözüme. O yüzden yengeniz dedim. Chat'te yenge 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 yenge. Ondan sonra işte şu detaylı analiz falan filan cart curt. Muhabbet biraz büyüdü. Büyüdükten sonra işte şey Gizem'e şakası yapıldı bunun. Ondan sonra ben saldım muhabbet. Tekrar şakası yapıldı. Tekrar salacağım muhabbeti yani. Rahatsız olabilir çünkü.
Hocam, hocam. Sigara iç, okuldan kaç ama bu son yaptığınız.
Hocam vallahi.
Oğlum pisuvara kim sıçtı?
Biz yapmadık hocam.
Ben mi sıçtım?
Bilmiyorum hocam.
Ablayı üzüyoruz, tamam mı?
Çok iyi, en iyi Vine. En iyi Vine.
Anne ben çok korktum.
Gel oğlum aramıza. Oğlum yatağında yatar. Kardeş ister misin?
Evet. Siktir git odama gel.
Şuna bir tane time out at.
Kime?
Şuna time out at.
Ulan. Anan. Anan.
Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da. Kardeşimiz manita yapmış. Verin mi lan evin anahtarını hadi al.
Çok iyi. Aykut'un tipine bak. Allah'ını seversen bak.
Hoş geldin yavrum.
Amına koyayım STV'ye dönmüş.
Küfretme işte zındır. Bir de idrar tahlili yapalım.
Tabii ki canım.
Amca işeyeceğim buna.
Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe?
Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda He hatırladım tamam.
Formül. Aman ben ne oluyor be? Anne gözüm
Kavgayla hiçbir yere varamazsın.
Çok yanlış.
Kavga ettin, bir de dayak verin.
Bir de dayak.
Sigara içersen kendine zarar.
Çok iyi.
Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç.
<laughs> Gelişe bak amına koyayım.
Çocuklar 19 Mayıs gösterisi için bana 2 kişi lazım. Biz yaparız hocam. Demek
Lan geçene! Salak!
Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Prizle hep emanet.
Topuğunuzu siktirtmem bana.
Kanka kancına
Kanka ne haber? Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorsun lan?
Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç.
Hoş geldin abi. Aykut Elmas izliyoruz aynen. Efe Şov. O Fujitora. Hoş geldin kanki.
Fujitora kim?
Teşekkür ederim. Çok naziksin.
Ben tanımıyorum.
Sen tanımazsın.
Tanıdık mıyız?
Değil mi? Öf öf öf. Fena patlar dedi. Oy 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 oy. Tamam.
Aykut Elmas'a bir limonumuz yok mu?
Aykut Elmas'a bir Efe Şov'a gitmez misin yok mu diyemden. Bir kere de işe yarasın amına koyayım.
Ben Aykut Elmas'ı nasıl takip ederim biliyor musun?
Nasıl?
İzlemiyorum hiçbir şeyini. Takip etmiyorum. Arada bir aklıma gelince giriyorum 6-7 videosunu izleyip çıkıyorum.
Lan oğlum çok iyi lan. Ya görmez kimse.
Oo Stefan. Burası çok kalabalık olmuş diyor. Eski izleyenlerimizden o da. Abi iyidir ya. İzleyenlerimiz, sevenlerimizin çok olması eskileri unutacağımız anlamına gelmez tabii ki.
Gelir bu arada.
Yani
Şakalıyorum dostum, gelirsin. Aha mesaj geldi, bir şey geldi, bir şey.
kanka tamamdır. Yok ayrı bildirim gelir öyle bir şey olur.
Ya bu güzel. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Bak amına koyayım ya. Acıyor lan. Patlıcan yaptın yiyecek mi? Tamam çok güzel.
Aykut Elmas ara mı?
Aykut Elmas nereden çıktı?
En iyisi bu iki aynı. En iyileri bu ikisi bak ciddiyim. Burada kolanın patlaması da çok iyi.
Ananı sikeyim diyor bir de böyle ağzım.
Tamam, ilk çıkan ebe oluyor.
Bir daha izleyeceğim.
Fatma.
Ne sesi ya?
Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e? Anne, yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum. <laughs> Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut? Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret?
Kraker diyor.
Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana krakeri mi nedir? Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana.
<laughs> Bizi kadında sakala alıştıran adam gibi adam.
20. yüzyılın... Yeter be! Sus artık!
Üçüncü soru arkadaşlar biraz sessiz olduk, hani dinlemek isteyen olabilir.
Pis, pis. Anasını tekleniz memleketi. Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız.
Herkesin iPhone'u.
Herkesin iPhone'u var, benim yok bir tek ama.
Evet, başla.
Anam! Hocam! Hocam atamıyorum. <laughs> Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da 5 lira. Vallahi.
Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan! Darknessraven@yahoo.com crazyboy_aykut feed ceza@hotmail.com.
Bunu hatırlıyorum.
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Servet-i Fünun dönemi.
Ben de seni seviyorum.
Dersini hocam yapmayın hocam, ne olur hocam.
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Ha, kapıyı çizme lan.
Dükkan kapısı kal şunu. Excuse me Mr. Officer. I have got one pencil. Yes, I don't. Oo, babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum değil miyim? Benim babam değil ya. Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam. Yerli mi yabancı mı?
Lan sessiz seremon yok.
Bu ne bu ne?
Ne
Oğlum çok içtin, kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum, neden? Tamam neden? Ne neden?
Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aynen hocam ya. Aykut!
Geçsenize be. Ya ama ne yapıyor?
Beni seçerseniz havuz yaptıracağım.
Hepimiz için hayırlı olsun. Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin.
8 daha 3 oradan 6, 8.
Evet çocuklar, çiçek oluyoruz. Beyler sessiz, bu da kafa yani ya. İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz?
Tamam yeter ya. Yeter. Harbiden Hellboy oldum amına koyayım. Ne izleyelim beyler? Aa, biri bağış atmış. Furkan 5 TL yollamış. Efe az önce link atmıştım. Açmadın. Bu arada Muti'nin kel kafasına şaplak atayım. Attım senin yerine. Az önce link mi atmıştın? Bakalım. Moruk. Komik şeyler izliyoruz ya. Rap'e daha
Ha aga, komik şeyler izliyoruz.
Rap'e daha geri dönmeyelim diye düşündüm. O yüzden açmadım.
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Ne bileyim, anlamadım ya. Ne oluyor kanka?
Ne oluyor bu ne?
Alakasız şeyler oldu. Büyük ihanet.
Bir şey söyleyeceğim. Çaylar içildi, götler sikildi.
Kanka Allah aşkına beni boğmaya çalışıyorsan açık açık söyle.
Ya seni boğmaya çalışsam boğulmuş olurdun amına.
Gizem de cevap vermedi beyler. Yapacağınız işi sikeyim. <laughs> Görüldü falan da atmadı.
Kim o?
İyi sen.
Bakayım bakayım, yengeye aç bakayım.
Dur lan dur.
Ne var oğlum aç.
Yok ya.
Oğlum açsana görek lan.
Oo.
Batuhan
Batu bize baskın yaptı.
Nasıl, ne oluyor baskın? Host değil değil mi?
hostladı. Host.
Hostladı mı? Host baskın mı oluyor?
Aynen.
Tamam.
Çok teşekkür ediyoruz.
Batu çok teşekkür ederim abi hostun için. Çok sağ ol. Sen de hoş geldin bu arada yayına. Özlettin. Arayı açma.
Sikmeyeyim.
Trabzon'dan bir uğra. Arada sırada.
Açlıktan ölüyorum.
Ben de ölüyorum açlıktan. O ne diyor'nun öğrenci evleri yarışıyor diye videosu çıkmış.
Yemek istiyorum, sikerim. Aç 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 aç.
Bakalım ne kadar kötü bir video.
Ne yapıyorsunuz? Keto